Anam abi beni okula yazdıracağınızı söylediğinizde çok farklı bir şey olacağını sanmıştım. Ama evet çok farklı bir şey oldu. Beni büyücülük okuluna mı yazdırdınız? Şimdi bana bir de sihirli bir asa verdiler de bulamıyorum. Ha buldum. Sihirli asa derken sihirli çubuktan bahsediyorum yani. <laughs> Evet, sihirli çubuğumuzla ısınma hareketleri yaptıktan sonra siz de kardeşlerim bu arada videomuzu beğenin. Kanalımıza da abone olun. Hatta yorumlara da büyücülük okuluna gitmek ister misiniz yazın. Anam ne ara kahvaltı zamanı gelmiş ya. Ne kadar da şanslıyım ya. Daha derse merse girmeden hemen kahvaltıya çağırıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Nerede bu kantin ya? Kimse bana bir şey göstermedi. Allah'ım kaç kat merdiven indim. Yoruldum ya. Daha nereye gideceğiz? Oho çıktım. Nereye gideceğim hiçbir fikrim yok. Lan bunu niye göstermediniz daha önce ya? Anam böyle bir şey vardı da neden bana daha önce göstermediniz ya? Kaç kat merdiven indim. Şş, kardeşim, kardeşim kahvaltı hazır mı kardeşim? Öf be, şu kahvaltı masalarına bakın ya. Bir kuş sütü eksik ya. Ya şu süpürgelerinizi bir ortalıkta bırakmayın ya.
Run.
Oo abla seninle aynı sınıftayız galiba ya. Beraber kahvaltı edek mi? Lan kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Az önce öldürecektin bizi. Ne testi sen şimdi testi görürsün. Al sana test işte bak al hokus pokus test. Lan benim çubuğum niye çalışmıyor? Anam bana bozuk sihirli çubuk mu verdiniz ya? Ben bunu nereden değiştirebilirim? Şimdi kim hoca bulacak da hocam bu çubuk çalışmıyor hocam hokus pokus diyorum olmuyor. Yani kim derdim anam o ses ne?
I believe I can fly.
Lan kardeşim senin de test denemelerin bir türlü bitmedi ya. Abla senin de alacağın olsun, niye kaçtın? Öğretmenim, öğretmenim, öğretmen yok mu burada ya?
Öğretmenim nerede kaldın ya? Gör bak şu çocuk bize sataşıp duruyor. Var ya bak bir şey söyle yoksa ben de ona hokus pokus yapacağım hocam ha. Hokus pokus. İşte böyle lan, neden olmadı? Anam ay senin yapacağın işe ya oğlum, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya, çakma Harry Potter seni. Anam çok heyecanlıyım ya, var ya şu anda ilk eğitimimi alacağım, iksir yapacağım, iksir. Gidelim şuradan da biraz okuyalım. Neyse ben kafama göre takılacağım ya. Nereden yapacağız? Evet buradan. İlk önce şu sarı şeyi alacağım. Evet almaya çalışıyorum. Niye alınmıyor? Ha alıyormuş, sürüklüyoruz. Sonra bunu sürüklüyoruz ve buna basıyoruz. Lan burası büyücülük okulu olduğuna emin miyiz ya? Allah'ım inşallah büyücülük okuludur, yoksa çok kötü. Kardeşim o iksiri nasıl yaptın ya? Ben de denedim, benim olmadı. Yani garip sesler geldi falan, tırstım. Nasıl yaptın? İçsene onu bir ya.
20 minutes later.
Anam kardeşim ne oldu sana öyle ya? En kısa zamanda tarifini ben de istiyorum. Anam onlar inşallah uçan süpürgedir ya. Ben de istiyorum, ben de bilmek istiyorum. Anam. Allah'ım iyi ki beni büyücülük okuluna yazdırmışsınız ya. Çok eğlenceli gibi ya. Allah'ım bunun kullanım kılavuzu falan yok mu ya? Hiç eğitim vermeden de elimizi... Anam ne yapacağım sizin yapacağınız işe? En azından insan şunu nasıl sürüleceğini gösterir ya. Allah'ım acemi şoför oldum. Anam burada ortalık karıştı, hemen süpürgeyi almam lazım. Lan bu basamağı buraya kim koydu ya? Lan kardeşim dur şu kardeşim tamam çekil şuradan. Şu süpürgeyi bir alayım ya. Lan adam aldı götürdü lan. Lan kardeşim bir izin. Lan ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ben nasıl... Ha, aldım ya, süpürgeyi aldım, tamam oğlum ben buradan kaçıyorum, siz birbirinizi yiyin ya. Anam içeride ortalık karışık gibi ya, merak bir bak. Kardeşim ne yapıyor? Kardeşim ne yaptın? Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Sıkıysa bana saldırsana, hadi saldırsana bir.
Anam kafam şu duvara çarpmasaydı hakladıydım ya. Çok az kalmıştı ya. Şuradan bir kalkayım göreceksin sen. Kaçmış. Abla ya abla bir şey soracağım. Şöyle en kuvvetli büyü nedir ya? Bana bir göster abla. Abi bir şey anam. Abi bir şey soracağım. En kuvvetli büyü nasıl yapılır? Sihirli çubuğumu bir ısıtayım. Aslında ben bir şeyler biliyorum abi. Göstereyim mi sana? Anam kızlar ne yapıyorsunuz ya orada? Sıkışıp kaldınız mı? İsterseniz yardım edebilirim ya. Sorun yok. Kardeşim ne yapıyorsun? Abla ne yapıyorsun sen? Abla ne yapıyorsun? Bunu sen istedin abla. HOKUS POKUS HOKUS POKUS. <laughs> İşte bu kadar basit. Tamam abla şimdi güldük eğlendik artık bırak ya anam hoca.
Oh hell no!
Hocam şu ablaya bir şey de ya, ne olursun bir şey de, bizim bir suçumuz yok ya. Biz geldik yanına bir şey anlatıyorduk sonra geldi bize büyü yaptı, bir şey de ya. Anam hocam beni nereye gönderdin ya? Kara büyü mü bu ne anam? Anam müdür yok mu müdür? Üzerimizde kara büyü deniyorlar, müdür yok mu? Şikayet edeceğim seni hocam ya. Abla kopya versene bana da, ne yazıyor orada ya? Bak hoca bana bakıyor, beni sözlüğe alacak. Ben daha yeni geldim bu okula. Ne olur bana da bir şey anlat ya. Anam yoksa beni büyücülük okulu yerine büyülü dans kursuna mı yazdırdınız ya? Nereye geldim ben, neredeyim ya?
<laughs> I'm so tired.
Anam meğerse bu ceza yöntemiymiş ya. Sınıfta yaramazlık yapanlara böyle ceza veriyormuş. Böyle ceza mı olur ya?
Evet gençler, bugün Obi'yi büyücülük okuluna yazdırdık ama kimseyi büyüleyemedi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videolarda tıklayıp izlemeyi unutmayın, yoksa hokus pokus. Ya öğretmenim şu çakma Harry Potter'a bir şey desene, ben ne uğraşıyor?